Merhabalar çalışkan ikilerim, ben Klasikhocacom nokta com'dan öğretmeniniz Hafize. Bugün sizlerle birlikte ikinci sınıf Hayat Bilgisi ders kitabında bulunan tekrar zamanındaki soruları çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyorum. Sağlıklı büyüme ve gelişmeye uygun alışkanlıkların olduğu görsellerin altındaki kutulara iş kutuları işaretleyelim. Sağlıklı büyüme ve gelişme ile ilgili alışkanlıklarımıza örnekler verelim demiş. Hemen görselleri inceliyorum. Birinci görselde A görselinde bir tane çocuğumuz cips yiyor. Cips sağlıklı bir atıştırmalık değil. O yüzden bunu işaretlemiyorum. B görselimize baktığımız zaman saat dokuz buçukta uyuyan, erken uyuyan, büyük ihtimalle erken uyuyan bir kız çocuğumuz var. Bu gerçekten sağlıklı bir davranış. Sağlıklı büyüme için önemli. Hemen tikimi attım. C resmine geçiyorum. Burada foşur foşur ellerini yıkayan bir çocuğumuz var. Bu da sağlıklı bir davranış. Hemen buna da tikimi attım. Ç'de sağlıklı bir beslenme yapan, sağlıklı bir şekilde beslenen ve sütünü içen bir öğrencimiz var, bir çocuğumuz var. Bu da doğru dedim. Hemen tik attım. D'de ise futbol oynayan, spor yapan, hareket yapan, egzersiz yapan, oturup kalmayan bir çocuğumuz var. Hemen onu da tik attım. Ve E görselimizde bir öğrenci burada çöp kutusu varken gitmiş ne yapıyor? Çöpünü yere atıyor. Bu doğru bir davranış değil. Ona da tik atmadım. Ve hemen ikinci kısımda bizden sağlıklı büyüme ve gelişme ile ilgili alışkanlıklarımıza örnek vermemizi istemiş. Ben hemen üst kısma yazdım. Dişlerimizi fırçalamak, tırnaklarımızın bakımına önem vermek, banyo yapmak, erken uyanmak, sağlıklı büyüme gelişme ile ilgili alışkanlıklarımıza örnek olabilir. Hemen diğer sayfaya geçiyorum. İkinci sorumuz şu şekilde. Kişisel alan sınırlarının korunması ile ilgili doğru cümlelerin başındaki heceleri boyayalım. Heceleri aşağıdaki kutuya sırayla yazarak şifreyi bulmamızı istemiş. Hemen bakıyoruz ör kısmındaki, ör hecesindeki sorumuza. Sınıf başkanı seçiminde ben başka bir adaya oy vermek istiyorum. En yakın arkadaşım başka bir adaya oy vermem için ısrar ediyor. Bize bu şekilde ısrarcı davranışlar varsa biz bunu doğru kabul etmiyorduk. Kişisel sınırlarımıza saygı duymayan arkadaşlarımıza bunu söylüyorduk. O yüzden bunu boyamıyorum ve gör kısmındaki cümlemizi okuyorum. Kardeşim çantamı benden izinsiz karıştırırsa bu durumu görmezden gelirim. Hayır, çantamız bizim kişisel alanımız. İzinsiz bir şekilde kimsenin karıştırmasına izin vermememiz gerekiyor. Bu yüzden bu hecemizi de sildim ve gü hecemize geldim. Hemen okuyorum. Pazarda tanımadığım biri kolumdan çekerse bağırarak yardım isterim dedim. Tabii ki bu doğru. Hemen şöyle kırmızı kalemime geçeyim ve o yüzden bunu bir güzel boyayayım. Y hecesine geçtim. Arkadaşımın derse geç girme teklifini onu üzmemek için kabul ettim. Hayır arkadaşlar, derse geç girme teklifi doğru bir teklif değil. Arkadaşınız üzülmesin diye bu teklifi kabul edemezsiniz. Bu yüzden Y hecesini boyamadım ve ven hecesine geçtim. Teneffüste oyunumuzu bozan arkadaşımı uygun bir dille uyarırım. Bunu yapmaya devam ederse onu nöbetçi öğretmene söylerim. Evet, önce tatlı bir dille uyaracaktık. Sonra devam ederse ne yapacaktık? Yetişkin bir kişiden yardım isteyecektik. Hemen ven hecesini de boyadım ve lık hecesine geldim. Okuldan eve dönerken tanımadığım biri bana çok yaklaştı. Rahatsız olduğum halde sakince yürümeye devam ettim. Hayır, rahatsız olduğumuz zaman yüksek sesle rahatsız olduğumuzu söyleyeceğiz ve çevremizdeki insanlardan yardım isteyeceğiz. O yüzden bu heceyi de boyamadım.
Ve çığ hecesine geçiyorum. Arkadaşıma uygun olmayan davranış için uyarırım. Aynı davranışı yapmaya devam ederse durumu kabullenirim. Aynı davranışı yapmaya devam ederse durumu kabullenmiyorduk. Bir yetişkinden yardım istiyorduk arkadaşlar. O yüzden bunu da işaretlemedim. Ve D hecesine geldim. Çevrim içi ortamlarda kişisel bilgilerimi paylaşmam gerekirse önce aileme danışırım. Evet arkadaşlar, internet ortamında bizden birileri bilgilerimizi isterse, fotoğraflarımızı isterse ne yapıyorduk? Bunu ailemize söylüyorduk, onlara danışıyorduk. O yüzden hemen D hecesini de ne yaptım? Boyadım. Ve ol hecesine, sonuncu hecemize geldim. Arkadaşım ailemize haber vermeden bir yere gitmemiz konusunda ısrar ederse hayır derim. Hayır demeyi öğreniyorduk ve bize doğru gelmeyen sınırlarımızı ısrarla ihlal eden kişilere karşı hayır diyorduk ve sesimizi yükseltiyorduk. O zaman bu ol hecesini de boyadım ve boyadığım hecelerden ne çıktı? Şifremiz neymiş? Güvende olmuş arkadaşlar. Hemen üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü sorumuz çok tatlı bir bulmaca sorusu. Yol bulacağız arkadaşlar. Hemen okuyorum. Aşağıdaki trafik işaret levhalarının anlamlarını doğru ya da yanlış olduğunu belirleyelim. Başlangıç noktasından başlayalım. Yönlendirmeler doğrultusunda ok işareti çizerek ilerleyelim. Ulaştığımız ilin altındaki kutuyu işaretleyelim demiş. Hemen trafik işaretlerimize bakıyorum. Doğruysa bakalım nereye gideceğim, yanlışsa nereye gideceğim. Birinci işaret levhamızda diyor ki yaya giremez. Hayır, bu mecburi yaya yoluydu. Yanlış yazmışlar. O zaman yanlışsa altı sağa gitmemiz gerekiyormuş. Saydığım ve ok işaretiyle altı kere sağa gittim. İkinci levhamızda okul geçidi diyor. Evet arkadaşlar, bu doğru. Doğruysa ne diyor? beş tane aşağı in diyor. Hemen beş tane aşağı indim. Üçüncü levhamızda üst geçit diyor. Hayır, bu nedir? Alt geçittir. O zaman yanlış olduğu için üç kere sola gittim ve ışıklı işaret levhası demiş. Bu dördüncü levhaya. Bu da doğru. O zaman ne yaptık arkadaşlar? üç kere sağ e, aşağıya gittim ve hangi ilimin sınırlarına geldim? Van'a geldim ve Van'ı işaretledim. Dördüncü soruya geçtim. Trafik işaret levhalarına uymanın toplumsal açıdan önemi nedir demiş. Trafik işaret levhalarına uyduğumuz zaman trafikte bir düzen olur ve hem kendi güvenliğimizi korumuş oluruz hem de trafikteki diğer insanların güvenliğini korumuş oluruz diye cevapladım. Beşinci sorumuza geçtim. Beşinci soruda diyor ki bir bir iki yani yüz on iki acil çağrı merkezi yetkilisiyle iletişim kurarken yapılan doğru davranışları maviye, yanlış davranışları kırmızıya boyayalım. Oluşan şeklin altındaki kutuyu da işaretleyelim demiş. Hemen ben kutucuklara bakıyorum. Bu kutucuğumuza geçtim. Diyor ki telefonu istediğim zaman kapatırım. Hayır, karşımızdaki yetkili kapat demeden telefonu kapatmayacaktık. Bu yanlış. Hemen kırmızıya boyadım ve bu karemize geçtim. Kısa ve net cevaplar veririm. Evet, bu doğru. Kısa, öz bir şekilde konuşuyorduk. Lafı uzatmıyorduk ve ne yaptım? Bunu doğru olduğu için maviye boyadım. Ve buradaki yuvarlağıma geçtim. Eksik ve yanıltıcı bilgi veririm. Hayır arkadaşlar, net bilgi vereceğiz. Tam bilgi vereceğiz ve yetkiliyi yanıltmayacağız. O yüzden buna da çarpı koydum. Kırmızıya boyadım.
Buradaki kareme geçtim. Yetkili olaydan etkilenen kişi sayısı hakkında bilgi veririm yetkili. Doğru arkadaşlar. Mümkünse biliyorsak, görüyorsak olaydan etkilenen kişilerin sayısını da o kişilerle ilgili bilgileri de vereceğiz karşımızdaki yetkiliye. Doğru olduğu için ne yaptım? Maviye boyadım ve karşısındaki kutucuğa geçtim. Bilgi vermekten kaçınırım. Hayır, bilgi vermekten kaçınmayacağız. Biz ona bilgi vermek için zaten arıyoruz o kişiyi. O yüzden bu yanlış. Yanlışsa ne yapıyorduk? Kırmızıya boyuyorduk. Ve buradaki yuvarlağıma sıra geldi. Olayı sakince anlatırım. Evet, çok acil bir durum olsa da, korkmuş olsa da paniklemeden sakince, olabildiğince sakin bir şekilde karşımızdaki kişiyle konuşacağız ki o bizi anlasın. Bu doğru olduğu için maviye boyadım ve hemen yanındaki kareme geçtim. Yetkiliyle sohbet ederim. Arkadaşlar biz onu hayatı sormak için aramıyoruz ki. Ne için arıyoruz? Acil bir durum var, bir yangın var, diyorum, deprem var, Allah korusun bir hastalık var. Biz bu sohbet etmenin sırası mı? Hayır, değil. O zaman ne yapacağız? Sohbet etmeyeceğiz. Kısa ve net cevaplar vereceğiz. O bize ne sorarsa onu cevaplayacağız. Yanlış olduğu için yine kırmızıya boyadım. Ve hemen sonuncu yuvarlağıma geldim. Olayın geçtiği yerin adresini veririm. E tabii ki karşıdaki kişi bizi birilerini yönlendirecek. Polis yönlendirecek, ambulans, itfaiye, evi nasıl yönlendirecek adresi bilmezse. Bu da doğru olduğu için ne yaptım? Maviye boyadım. Şöyle diyor ki bu yukarıda çıkan şekle diyor bir bak diyor aşağıdakilerden hangisi? İki sağdaki yani şu ve şu nedir? Kırmızı. Baktım hangileri öyle? Şu ikisi öyle. O zaman birinciyi eledim. Sonra bu iki kareye sıra geldi. Hemen ona bakıyorum. Birisi mavi, soldaki mavi, sağdaki ne? Arkadaşlar kırmızı. Baktım bu ikisi de mavi. Bunu da eledim. Geriye hangi cevabımız kaldı? Bu kaldı ve bunu da işaretledim. Böylelikle bu soruyu da çözdüm. Ve arkadaşlar bir sonraki videomuzda üçüncü öğrenme alanındaki etkinlikleri yapacağız. O güne kadar kendinize iyi bakın. Yalnız başınıza soru çözmekten hoşlanmıyorsanız, doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım diye düşünüyorsanız hemen Hafize hocanızın videosunu açın ve kendinizi, ödevlerinizi kontrol edin. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve kalple kalın sevgili öğrencilerim.